Kral kaybediyor mu ya da kaybetmiyor mu? Bunları konuşacağız. Narsistin de çöküşü vardır. Yani Baran neye anlam yükledi? Kadınlara anlam yükledi, kadınlarla sınandı. Paraya anlam yükledi, parayla sınandı. Güce anlam yükledi, güçle sınandı. Narsizm daha çok erkeklerde görülür. Ancak sadece erkeklerde görülmez. Eğer sen narsistle sürekli berabersen ve sürekli o tarz kişilikleri buluyorsan sende de şematik örüntüler zaten vardır diyelim. Adam düşüşü çok hızlı oldu. Şimdi buradaki tehlike şu dizideki. Kenan Baran'ı iyileşmiş gibi gösterdi. Aslında iyileşmedi görüldüğü üzere. Kurtarıcı moda geçti. Hepimizin hoşuna gitti. Yani huzur evinde love bombing yapmış oldu. Ne şemaları olabilir burada Kenan Baran'ın? Tamam, adam güçten düşünce hepsi gitti. Kenan hep böyle miydi? Kenan nasıl bir adam? Yardım isteyemeyen bir adam. Narsistler evet çok can yakabilir ama çok da şey vermiştir. Ama halbuki en çok kendi canını yakmıştır. Evet, Kral Kaybederse final bölümünü yaptı. Hepimiz ağladık mı son sahnede? Yoksa kızdık mı acaba? Bir narsisti, narsistik örüntüyü böyle gösterdiği için sevgili Gülseren Budayıcıoğlu'na. Öncelikle bu videoyu yaparken şu uyarıyı yapmam gerekiyor. Spoiler verebilirim. Yani en sonki bölümü izlemeyenler gerçekten videoyu şu anda kapatabilirler veyahut da haber almak istemeyenler. Ancak tabii ki de ben bu videoda birçok şey anlatacağım. Aslında son bölümden narsistlere dair. Çünkü geçen İzmir Psikolog'da, yani Instagram adresimde paylaştım son bölümden bir kesit çok kısaca ve hikayede şunu dediler. E, o zaman narsisti iyi göstermişler. E, o zaman kral kaybediyor mu ya da kaybetmiyor mu? Bunları konuşacağız. Bir diyelim, o zaman kral kaybediyor mu? Şimdi arkadaşlar, e, narsistin de çöküşü vardır. Yani her şey dengelenmeye muktedirdir. Bu denge içinde hayat maalesef bazen parayla sınar. Özellikle neye anlam yüklediysem. Mesela Kenan Baran neye anlam yükledi? Kadınlara anlam yükledi, kadınlarla sınandı. Paraya anlam yükledi, parayla sınandı. Güce anlam yükledi, güçle sınandı. Bu arada son bölüm gerçekten birazcık sıkıcı gibiydi. Çünkü yani son iki üç bölümdür böyle çok hızlı gelişti. Yani bu kadar yavaş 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 her şeyin anlatıldığı bir dizide son bölüm böyle hızlıcana bitiverdi. Bir de sadece tek bir mekanda çekildi. E, tabii ki biraz e, gerçek hayattaki Kenan Baran'ın Eskişehirli olduğu söyleniyor. Gülseren Budayıcıoğlu'nun danışanı hastası. E, ona da böyle birazcık e, işte hakkını vermek veyahut da onun da duygusal noktalarını göstermek gibi olmuş olabilir. Şimdi bunları konuşuyor olacağız. Ama ben bu diziyi çok güzel buldum. Neden güzel buldum? Çünkü mafya dizilerinin olduğu yerde, konak dizilerinin olduğu yerde, düze anlatımların olduğu yerde biz narsizmi öğrendik arkadaşlar. Yani kişi anlamlandıramadığı duyguları artık anlamlandırmaya başladı. Ancak şunu da anlamlandırmamız lazım. Narsizm daha çok erkeklerde görülür. Ancak sadece erkeklerde görülmez. Mesela şimdi ya da bu şekilde görülmez. Size şu soruyu sorayım. Lütfen siz de yorumlara şunu yazın.
Kenan Baran narsisti de iş yaptığı arkadaşları, birlikte olduğu kadınlar ya da ondan güçlüyken nemalanan ama sonra çok hızlı bir biçimde ortadan kaybolan kişilerin kişilik özelliği neydi? Orada da dinamikler var. Eğer sen narsistle sürekli berabersen ve sürekli o tarz kişilikleri buluyorsan sende de şematik örüntüler zaten vardır diyelim. Narsist olmasan bile orada gücümü seviyorsun, hangi şeman var? Bunlara bakmak lazım. Çünkü adam düşüşü çok hızlı oldu. Ha bu arada bu düşüşü sadece arkadaşlarından, sevgililerinden, şundan bundan dolayı değil. Kendi kendini düşürdü. Yani adam siyaha beyaza alışık olduğu için, yani ya güçlülük vardır ya güçsüzlük vardır. Ya sevilirim ya sevilmem fikirleri olduğu için adam değersizlik hisleri hissedebileceği bir yere gelince dibe vurmuştu. Ne yaptı? Depresyona girdi. Değil mi? İlk başlarda huzur evinde. Ama sonra ne yaptı? Yine bir yükselme evresine girdi. Şimdi buradaki tehlike şu dizideki. Kenan Baran'ı iyileşmiş gibi gösterdi. Aslında Kenan Baran, zaten Gülseren Budayıcıoğlu da bunu der genellikle. Narsistler yani neredeyse iyileşmez. Yani e, bu tabi psikiyatri literatüründe böyledir ama literatüründe ancak şematik anlamda gerçekten psikoterapiyle birçok olumlu noktaya değine, e, temas edebiliyoruz. Ama burada da şu var. Aslında iyileşmedi görüldüğü üzere. Tabi bu kurgu olabilir. Kitapta tam nasıl yazılıyordu ya da tam hayatta nasıl onu bilmiyoruz ama ne yaptı? Hangi moda geçti? Kurtarıcı moda geçti. Tabi hepimizin hoşuna gitti. Bir çocuğu kurtardı, bir aileyi kurtardı. Sonra da öldü. O çok iyi oldu Kenan gibi. Şimdi tabii ki güzel şeyler yapmak güzel, dengelemesi güzel. Ancak yine narsik bir örüntüye geçti. Bakın bunu unutmayın. Çok aşırı kurtarıcı olmak. Yani istemediğimiz üç şey neydi? Kurtarıcı, zorba, mağdur üçgeniydi. E yine bunlara geçiyor. E mağdur oldu, arkadaşlarından hiçbir şey istemedi. Mesela dışarıdaki hayatta kendini bu kadar dibe çekmeyebilir mi? Çek, çekmezdi. Dışarıda da çalışabilirdi. Dışarıda da bir şeyler yapabilirdi. Ancak yine kendi kabuğuna çekilip o kabuktaki, oradaki huzur evinde o kişileri kurtarmaya çalıştı ve oranın yine eni oldu. Bu güzel gibi gözükse de işte zaten <laughs> yani huzur evinde love bombing yapmış oldu ama love bombing'den sonra e, tabii olumlu gibi görülse de ahlaken de etik anlamda da ama sonrasında vefat ettiği için diğer kısımlarını göremedik. Belki de düzelmedi, belki de düzeldi. Onu bilemiyoruz. Artık onu da sizlerin biraz yorumuna bırakıyorum. Narsizmin düzelmesi uçlarda olması demek değil. Vermek ya da alması değil. İyi veya kötü olması değil. Dengede olursa bir narsist görüntü, bir borderline görüntü bu sefer işte düzeliyor deriz. Mesela ne şemaları olabilir burada Kenan Baran'ın? Sosyal izolasyon olabilir. Yani ya o sosyalliğe girmiyor o ortama dikkat ederseniz ya da girdi mi tam ortamın eni olmak istiyor. Bu hep dizi boyunca da böyleydi. Bu da narsistlerin önemli bir şemasıdır. Yüksek standart. Yani her şey tam olacak.
Ee, ve tabii ki alttan alta sürekli değersizlik hisleri. Fadi demişiz. Fadi ilginç bir karakter. Fadi ile Handan'ı son bölümlerde çok bekliyorduk. Aslında ikisi de maddi olarak destek verdiler. Yani şöyle e, onlara çok kızamayız. Çünkü e, neden? Tamam, adam güçten düşünce hepsi gitti. <laughs> Yani mesela arkadaşları Kenan hep böyle miydi? Aslında Kenan yine aynı adamdı ama artık iyice battığını öğrendikten sonra bir küsme dönemine girdiler. Ha tabii ki de onların da canını tek etmiştir. Küsme hakları vardır. Ee, ancak oradaki o ince nüansı da bir soru işareti e, kalmıştır bizlere. Kenan nasıl bir adam? Yardım isteyemeyen bir adam. Maalesef. Çünkü çocukluğunda buna alışmış değil. O yüzden kaçıngan, güvensiz bağlanma yaşayan veya bazı dönemlerde işte kaygılı moda giren bir adam. İyileşir mi dedik. İyileşmeleri çok zordur ama şemalarla, özellikle şema terapiyle, psikoterapi ile oldukça gri bir moda geçebilir. Bu bir e, kurgu da olmuş olabilir. Aynı danışanı, aynı seans süreçlerini birebir yansıtmamış olabilir yaşamını e, Gülseren e, hocamız. Ancak çok güzel bir dizi olmuş. Ben de bunları size söylemek istedim. Yani e, şimdi şu da var. Son olarak da şunu söyleyeceğim. Belki böyle kızacaksınız ama ben ağladım. <laughs> Yani ne kadar bu kadar eleştirsek de. Çünkü herkesin içinde bir çocukluk var. Herkesin içinde o suçlu çocuk modu, incinmiş çocuk modu var. Son sahnede çocukluk haline bakıyor ve ona tamam veriyor. Yani orada gerçekten e, insan arkadaşlar. Yani tamam kötülükler yapmıştır ama bu adam iyilikleri de oldu. Yani antisosyalle narsizmi aynı kefede tutmayalım. Narsistler evet çok can yakabilir ama çok da şey vermiştir. Ama halbuki en çok kendi canını yakmıştır. O yüzden çocuğuyla, çocukluğuyla barışmaya çalıştı ve tabii son bölümde biraz bir çocuğa destek vererek de orada aslında kendi çocuğunu beslemeye çalıştı diyebilir. Çünkü hiç çocuk istemiyordu. Orada artık çocuk edindi gibi oldu. Evlat edinme gibi oldu. O açıdan ben çok olumlu buldum. Çok duygusal buldum. E, o yüzden tekrar hocamıza da teşekkür ediyoruz. Böyle bir e, yayını bizlere izlettirdiği için. Yani ben bile danışanlarıma, uygun olabilecek danışanlarıma böyle sinema terapi gibi e, bu diziyi ve buradaki kesitleri ve özdeşimleri e, konuşarak önerdim. E, o yüzden tekrar teşekkür ediyoruz. Lütfen yorumlara yazarsanız daha bu diziyle ilgili konuşulacak bence çok şey var. O yüzden şimdi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.